Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda YouTube'da kısıtlı modu nasıl kaldıracağınızı anlatacağım. YouTube'da kısıtlı modu kaldırmanın iki aşaması bulunuyor. İlk aşamada YouTube uygulamasını açıyoruz. YouTube uygulamasını açtıktan sonra sağ üst kısımdaki profil fotoğrafımıza tıklıyoruz ve buradan arkadaşlar ayarlar sekmesini seçiyoruz. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Buradan genel sekmesine gidiyoruz. Genel sekmesini açtıktan sonra sayfanın en alt kısmına doğru ilerliyoruz ve buradaki kısıtlı modu kapalı hale getiriyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra YouTube videoları halen kısıtlı modda açılıyorsa yapmanız gereken ikinci bir aşama bulunuyor arkadaşlar. Hangi firmadan hizmet alıyorsanız o firmanın online uygulamasını açıyoruz. Ben Türk Telekom kullandığım için Türk Telekom uygulamasını açıyorum. Eğer sizde yüklü değilse arkadaşlar App Store'dan veya Play Store'dan yükleyin. Yükledikten sonra karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Burada sayfanın sağ alt kısmında bulunan daha fazla kısmını tıklıyoruz. Gelen pencereden güvenli internet işlemlerini seçiyoruz. Bu sayfada mevcut profiliniz çocuk veya aile olarak ayarlandıysa YouTube videolarını kısıtlı modda izleyeceksiniz. Bunu kaldırmak için güvenli internet hizmeti izlemiyorum seçeneğini seçili hale getiriyoruz. Ardından arkadaşlar hemen buradaki kendi rızam dahilinde ilgili mevzuat kapsamında belirlenen profillerin içeriğini kabul ediyorum seçeneğini seçiyoruz ve gönder diyoruz. Gelen uyarıya tamam diyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra YouTube videolarınızdan kısıtlı mod kaldırılacaktır. Ayrıca bu işlemin tamamen ücretsiz olduğunu belirtelim. Eğer iPhone kullanıyorsanız ve Türk Telekom'dan hizmet alıyorsanız arkadaşlar sizde bu seçenek olmayacaktır. Örnek olarak göstereyim. Hemen sağ alt kısımdan daha fazla kısma gidiyorum ve buradan güvenli internet işlemlerini seçiyorum. Bakın karşımıza mevcut profil olarak çocuk bulunuyor ve ben de değiştirmek için herhangi bir seçenek göremiyorum. Bu seçeneği değiştirmek için internetten yapmanız gerekiyor. Yani çocuk profilini veya aile profilini kaldırmak için internetten giriş yapmanız gerekiyor. Bu işlem için herhangi bir bilgisayardan rastgele bir tarayıcı açalım ve tarayıcının arama kısmına türk telekom nokta com nokta tr şeklinde yazarak gidelim. Karşımıza şu şekilde bir pencere gelecek. Bu pencere geldiğinde online işlemler menüsüne giriş yapalım. Bu kısma cep telefonu numaramızı yazalım. Cep telefonu numaramızı yazdıktan sonra cep telefonumuza geçiş yapalım ve mesajlar kısmına gidelim. Kime kısmına doksan beş yirmi şeklinde yazalım. Mesaj kısmına şifre yazıp gönderelim. Gelen şifreyi arkadaşlar buraya yazalım ve giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra hemen sol paneldeki güvenli internet yazan yeri tıklayalım. Gelen pencerede mevcut profilin çocuk olduğunu görebiliyorsunuz. Burada güvenli internet hizmeti istemiyorum seçeneğini seçelim. Ardından kendi rızam dahilinde ilgili mevzuat kapsamında belirlenen profillerin içeriğini kabul ediyorum seçeneğini seçelim ve gönder diyelim. Gelen uyarıya tamam diyelim. Böylece işlemimiz tamamlanmış oluyor. Bu aşamadan sonra YouTube kısıtlı mod özelliği devre dışı kalacaktır. Umarım bu video faydalı olmuştur. Eğer faydalı olduysa beğenmeyi, destek için abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.